Ve karşılaşmaya milli takımımız başlıyor. Geldi yardıma Ozan Tufan, Ozan ortaya doğru. Burak vurdu kafayı dışarıya. Ozan, Ozan Tufan hemen yanında Volkan, Ozan ortaya doğru. Umut vuruyor, direğin dibinden dışarı gidiyor top.
E, Burak'ın düştüğü pozisyonda da çok güzel bir orta yaptı. Bu da yakaladığımız en net pozisyon.
Arda bir kez daha. Şimdi gol pozisyonu, Burak dışarıya, inanılmaz bir gol kaçırıyoruz. İşte bir kez daha izleyelim bakalım. Offside da yok. Mutlak gol. Abdülin Burak'ı böyle çekiyor. Burak Yılmaz geliyor topa. Burak geliyor, vuruyor ve top ağlara gidiyor. bir sıfır öne geçiyor.
Yani bir daha deniyor, bir daha deniyor. Her oyuncuda bulamayabilirsiniz bu cesareti her zaman. Ama Burak bu yüzden bence farklı ve iradesiyle de
Caner, Volkan'a doğru, Volkan Şen, Volkan Şen sekiyor. Burak vuruyor ve gol!
iki.
iki oluyor. İşte gol Volkan Şen. Seken top, takipçiliğini gösteriyor Burak. Sert bir vuruş, Mokin üzerine gelen topu böyle içeri. Selçuk şimdi geliyor. Direkt kaleye doğru, yakın direkte kaleci Mokin gole izin ver. Bakalım işte çizgi kamerası. Yok değilmiş. Arda ile kazandık. Arda ara pası Burak. Burak, kaleci Mokin bir vuruş daha dışarıya Umut. Üç. İşte burada kaçan bu gol. Şimdi Arda'ya. Arda şut mesafesi. Arda vuruyor. Direğin dibinden dışarı çıkıyor. Üç.
Üçüncü.
Ceza alanı içi Serdar Aziz, Serdar Aziz. İşte yakın direk. Çok etkili bir kafa vuruşu. Gökhan Töre'nin köşe vuruşundan sonra açan dikkatli. Smakov vuruyor, topu ağlara gönderiyor. Samat Smakov. Ve karşılaşmaya milli takımımız başlıyor. Geldi yardıma Ozan Tufan, Ozan ortaya doğru. Burak vurdu kafayı dışarıya. Ozan, Ozan Tufan hemen yanında Volkan, Ozan ortaya doğru. Umut vuruyor, direğin dibinden dışarı gidiyor top.
E, Burak'ın düştüğü pozisyonda da çok güzel bir orta yaptı. Bu da yakaladığımız en net pozisyon.
Arda bir kez daha. Şimdi gol pozisyonu, Burak dışarıya, inanılmaz bir gol kaçırıyoruz. İşte bir kez daha izleyelim bakalım. Offside da yok.
Mutlak gol. Abdulin Burak'ı böyle çekiyor. Burak Yılmaz geliyor topa. Burak geliyor, vuruyor ve top ağlara gidiyor. bir sıfır öne geçiyor.
Yani bir daha deniyor, bir daha deniyor. Her oyuncuda bulamayabilirsiniz bu cesareti her zaman. Ama Burak bu yüzden bence farklı ve iradesiyle de
Caner, Volkan'a doğru, Volkan Şen, Volkan Şen sekiyor. Burak vuruyor ve gol!
iki.
iki oluyor. İşte gol Volkan Şen. Seken top, takipçiliğini gösteriyor Burak. Sert bir